Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu Ebruli e, lif yünüyle size güzel bir örnek göstereceğim. Çok sevdiğim, en, en kendim için en çok yaptığım lif örneği. E, kullandığım lif yünü her yerde bulabileceğiniz Ebruli renkte bir lif yünü. Daha öncesinde de ben bunu Ebruli iple daha önce de yapmıştım. İki katlı, şöyle göstereyim kalınlığını. Kullandığım tığım da arkadaşlar şöyle üç numara bir tığ. Şöyle görünmüştür inşallah. Hemen birazcık şu ipimden açıyorum. Kolay olsun. Zincir çekerek başlayacağım. İlmeğimi oluşturdum. Şöyle bir karış kadar bir zincir çekiyorum. Dediğim gibi sadece göster gösterecek kadar yapacağım. Çok sımsıkı çekmeyelim zincirleri. Ee, kullandığımız tığın ucuna göre biraz gevşek olması gerekiyor. Daha sonra bu zincirlerin üzerine kullanacağımız için çok sımsıkı olursa e, tığ kullanmakta biraz zorlanabiliriz. Şöyle bir karış kadar. Ben hemen hızlıca çekeyim. Ben birazcık şöyle bir karış kadar zincirimi çektim arkadaşlar. Burada şimdi tığıma bir defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci zincirden giriyorum. E, üstte iki tel kalacak, altta tek tel kalacak şekilde zincirden bu şekilde giriyorum. Normal trabzanımı yapıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bu şekilde. Yine bir kere doladım. Bir yanındaki zincirden yine giriyorum. Yine iki iki çıkıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Yine bir kere doladım. Yine bir yanındaki zincirden girdim. Yine iki iki çıktım. Yine trabzanım burada bu şekilde oluştu. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç tane zinciri boş bıraktım. Dördüncü zincirden aynen dediğim şekilde giriyorum arkadaşlar. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Yine bir kere doluyorum. Bir sonraki zincirden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine bir defa doladım. Yine aynı şekilde üç tane daha trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Bir kere doladım. Alttaki zincirimde de üç tane boşluk bırakıp dördüncüden yine giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir kez doluyorum bir sonraki zincirden. Dediğim gibi zincirin tek katı altta kalsın, iki katı üstte kalsın. Yoksa o, tek kattan girerseniz oradaki o ilmek biraz genişleme yapabiliyor. Bu şekilde yaptım. Yine bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç tane zincirimle boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkarak bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu örnekte arkadaşlar e, liflerde genellikle şöyle bir problem oluyor. İlk yapıldığında hepsi çok güzel. Ama birkaç yıkamadan sonra e, Şekli değişiyor sıcak suyu görünce liflerde genellikle ama bu lif model olarak en muntazamlığını koruyan modellerden bir tanesi. Yine üç zincirimi çektim. Bir kez doladım. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden tekrar giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonrakinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa yine doluyorum bir sonrakinden. Bu şekilde ben bu sırayı hızlıca bitireyim arkadaşlar. Anlaşılmıştır büyük bir ihtimalle. Zaten zor bir teknik değil, kolay bir teknik. Bu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi zincirin sonuna kadar gelmek istiyorum ben. Ben zincirimin sonuna kadar geldim arkadaşlar. Zincirimin sonunda şöyle bir şey var. Yine üç zincirimi çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç zincirimi yine boş bıraktım. Dördüncüden yine giriyorum. Son noktadayım artık. Bu şekilde. Yine bir kere doladım. Yine aynı şekilde yapıyorum. En son dönüşteyiz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra bir dolayıp iki iki çıkarak trabzanlarımızı tamamladık. Burada bir, iki, üç, hatta üç de değil, iki tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bir tane zincirde boşluk bıraktım. İkinci zincirden giriyorum bu şekilde. Sonu oldu. Yine iki iki çıkıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimin tersine döndüm. Burada bir kere doluyorum tığımı. Şuradaki üç zincirle bıraktığım boşluktan bir kere girdim, bir kere doladım, ikinci kere girdim, bir kere doladım, üçüncü kere girdim. Bir kere doluyorum. Şimdi bu yaptığım üçlü aşağıdaki trabzanımın diğer yönünden giriyorum. Bir defa, iki defa, üç defa girdim. Hepsini birden topluyorum. Şuradaki ipimden de geçiyorum. Şurada tuttuğum bir ip vardı en son. Ondan da geçiyorum. Düğümlüyorum. Üstüne yine bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir kere doluyorum. Yine aynı boşluktan, sıradaki boşluktan birinci, ikinci, üçüncü kez geçiyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonraki boşluğuma geliyorum. Birinci, ikinci, üçüncü kez hepsinden birden çıkıyorum. Şurada tuttuğum son ipimden de bir kere geçip düğümlüyorum. Yine üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki e, bir boşluğu iki kere kullanarak gidiyoruz arkadaşlar. Şurada tuttuğunuz ilmekleri çok küçük dar tutmayın. İkinci, üçüncü, yine bir kere doladım. Yine yan tarafa geçiyorum. Bir, iki, üç oldu. Hepsinden birden çıkıyorum. Şuradaki en son bıraktığım ipimin önünden giriyorum. Düğümlüyorum. Üstüne yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı boşluğu iki kere kullanıyorum. Şimdi ikinci kez aynı şekilde. İkinci, üçüncü. Yine bir kere doladım. Sıradaki boşluktayım. Birinci, ikinci, üçüncü. Hepsinden birden çıktım. Şurada kalan ipimi altından geçiyorum. Hepsini düğümledim. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde tekrar yapıyorum. Bir kere doladım. Her boşluğu iki kez kullanıyorum. Buradaki tuttuğum ilmeklerimi dar tutmuyorum. Geniş tutuyorum. iki oldu. üç oldu. Yine doladım. Yan tarafa geçtim. bir oldu. iki, üç oldu. Şuradan ipimi tutuyorum elimle. Hepsinin birden içinden çıktım. Burada tuttuğum ipimden de geçtim. Gevşek bir şekilde, çok sımsıkı yapmıyorum. Düğümledim. Üstüne yine üç tane zincir çekiyorum. Dediğim sayılardan giderseniz aynı olur arkadaşlar. Kocaman bir lif daha önce bu, bu örnekle bitirdim çünkü ben. Yine bir kere doladım. Sıradaki boşluktan bir, iki, üç kez girdim. Yine bir kere doluyorum. Bir yandaki boşluktan bir, iki, üç kez girdim. Şuradaki ipimi tutuyorum. Hepsinden birden geri geri çıktım. Tuttuğum ipimden de geçiyorum. Düğümlüyorum bu bölümünü. Üstüne yine bir, iki, üç zincirimi çektim. Oluşan kısmı göstereyim arkadaşlar. Böyle biraz life benzedi diye düşünüyorum. Ben de biraz lif konusunda uzun zamandan beri uğraşmayınca biraz aslında, e, unutmuş gibiyim. Elimin alışkanlığı gitmiş, öyle söyleyeyim. İkinci, üçüncü, bir defa doladım. Bir sonraki boşluktan giriyorum. Yine birinci, ikinci, üçüncü. Ama hiç insanın gözünü de yormuyor, zihnini de meşgul etmiyor. Çok rahat yapması. Özlemişim yani ben lif ya da life benzer böyle tek tığ ile giden, e, örgülerden yapmayı. Yine üstüne üç zincirimi çekiyorum. Tek sıkıntı ip biraz kalın geliyor elime. Yani hep ince iple yaptığım için şimdiye kadar. Yine bir kere doladım. Geldim. bir, iki, üç. Yine bir kere doladım. Bir sonraki boşluktan giriyorum. bir, iki, üç. Hepsini birden topluyorum. Tuttuğum ipimden geçiyorum. Düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki boşluktan girdim yine bir, iki, üç tane ilmeğimi tığımın üstüne aldım. Yine bir kere doluyorum. Son boşluktayım. bir. Şimdi burayı nasıl kapattığımı da göstereceğim size. iki, üç. Sadece bunun yapılışını bilmek yetmiyor. Köşeler de muntazam olsun ki sonra bir uç kenarı var. O kenar için gevşek bir şekilde düğümledim. Şimdi yine bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Şuradaki bıraktığım zincirden kutucuk vardı. Bu kutucuğun aşağı yukarı köşesine rast gelen zincirinden giriyorum. Trabzan yapıyorum. Daha sonrasında lifin kenarını, kenar çiçeğini yaparken buralar benim işime yarayacak. Bu nedenle buna dikkat ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğer yönümü döndüm. Bir defa doladım. Şimdi şu aşağıdaki fıstık olan yerleri düğümlerken burada minik boşluklar oluşmuştu. Bu minik boşluktan giriyorum. Bir kere doladım. Girdim. İkişer, ikişer çıktım. Bir kere doladım, girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir kere doladım aynı yere. Üç kez. Tıpkı şu ilk sırada yaptığımız gibi üç defa giriyoruz arkadaşlar. Birazcık ip açayım ben. Yine üzerine üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki boşluktayım. Sıradaki boşluğuma da girdim. iki iki çıkıp trabzanımı yapıyorum. Yine bir kere doladım. Aynı şekilde iki iki çıkıyorum. Bir kere doladım. Yine aynı şekilde iki iki çıkıyorum. bir iki üç zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonrakine. Bu şekilde üçer zincir çekip belli olan yuvalarıma üçer tane trabzan yaparak devam ediyorum. Bitmiş halini göstereyim size. Farklı bir yünle yapmıştım onu ama şöyle göstereyim. Bu da bence bu renklerle de bu ebruyla da çok güzel olmuştu diye düşünüyorum. Aynı şekilde başladım. E, İpin kalınlığı aşağı yukarı benim kullandığım iple aynıydı. Bu nedenle e, aynı verdiğim sayılarla devam ettim arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Belki yakından görünce de biraz fikir sahibi olabilirsiniz. Çok güzel oldu. Bence bu örnekten e, lif yünü dışında bir yün kullanıldığında bebek battaniyesi falan da çok güzel olur diye düşünüyorum. Bebek yatak örtüsü çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Kendi gösterdiğimi de inşallah anlatabilmişimdir. Dediğim gibi uzun zamandan beri böyle kalın işler elimde olmadığı için biraz acemilik çekiyorum ama e, verdiğim sayılardan giderseniz benimkiyle aynı sonucu siz de elde edebilirsiniz. Örneğimin güzelliğini, renklerin tabii bu renklerle de çok güzel oldu. Örneğimin güzelliğini inşallah fark etmişsinizdir. E, videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Herkes yapsın inşallah güzel güzel e, zihnini dinlendirsin. Herkes örerken herkes inşallah iyi gelsin kendine. Güzel günlerde de kullansın.